Bakayım. Hadi yap. Hadi yap. Kukumeli. Kukumeli. <laughs> Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Cim bom bom. Cim bom bom. Galatasaray. En büyük Galatasaray. En büyük Galatasaray. Tamam. Cim bom bom. Cim bom bom. Hadi Mustafa. Cim bom bom. Bom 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 değil oğlum. Cim bom bom. Beşon. Hadi cim bom bom.
Afiyet olsun.
Hadi hadi otur. Hadi otur. Otur. Aferin bak bak. Mustafa babaya bak. Şöyle git şöyle şöyle yap. Mustafa bak babaya bak. Aferin. Aferin bisiklet sürüyor Mustafa. Aferin Mustafa. Hadi hadi. Cim bom bom. Cim bom bom. Beşo. Ve cim bom bom. Muhammed çift oldu. Haydi Rabo. Haydi Rabo gittim hadi. Meçik kudre. Meçikin durdu. Haydi. Deniz Hanım abi çatıya mı aynı hoşa ya. Hele Mustafa. Zeynep. Zeynep. Çikudre.
Ha?
Nereye gittin?
Gittim eve.
Cim bom bom.
<laughs>
<laughs> Sabay bay.
Zeynep beni sürsene. Beni sür.
Oldu mu?
Zeynep sürsene beni.
Aa,
Baba, baba bizi çek, bizi çek. Baba bizi çek.
Bye bye. Her zamanki gibi ben abimi sürüyor.
Şey Mustafa. Muhammed Mustafa da binsin. Mustafa geldi.
Gel.
Dur seni itiyor. تحسبك انت زاروكي كمان Mustafa يتاجونه كمان. <laughs> نحيت زلمه ليه صار وناقي تحت. <laughs> Ay maşallah كره شور كلامي مولدا. كلامي ليه Mustafa حمكا تاجوني. <laughs> Aferin Mustafa aferin. Sür sür sür.
Bak gerçekten.
Mustafa sen bu kadar güçlü müsün yahu? Cim bom bom güçlüdür değil mi? Cim bom bom. Bay bay Mustafa. Bay bay.
Ben baba dursana.
Öpücük.
Baba onlara bir şey diyeceğim.
Öpücük.